İbn Abbas anlatıyor. Bir gün Hazreti Peygamber'in arkasında bineğe oturmuş gidiyordum. Bana şöyle buyurdu. Evladım, sana bazı sözler öğreteceğim. Allah'ın hakkını koru ki o da seni korusun. Allah'ın hakkını koru ki onu hep yanında bulasın. Bir şey isteyeceğinde Allah'tan iste. Yardım dileyeceğinde Allah'tan yardım dile. Şunu bilmelisin ki bütün toplum, varlık alemi bir konuda senin yararına bir şey yapmak için bir araya gelse, ancak Allah yazmışsa sana destek verebilirler. Yine bütün varlık alemi bir konuda sana zarar vermek için bir araya gelse, ancak Allah yazmışsa sana zarar verebilirler. Yüce Allah şöyle buyurur. Kim benim veli kuluma, dostuma düşmanlık ederse, ben de ona harp ilan ederim. Kulum kendisine farz kıldığım şeylerden daha sevimli bir şeyle bana yaklaşamaz. Kulum nafile ibadetlerle de bana yaklaşmaya devam eder. Ta ki ben onu severim. Sevince de artık onun işiten kulağı, gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Benden isterse muhakkak ona istediğini veririm. Bana sığınırsa muhakkak onu korur ve kollarım. Yüce Allah şöyle buyurur. Ben kulumun benim hakkımdaki zannı neyse öyleyim. Beni andığı zaman onunla beraberim. O beni kendi başına anarsa ben de onu kendi başıma anarım. O beni bir topluluk içinde anarsa ben de onu o topluluktan daha hayırlı bir topluluk içinde anarım. O bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir arşın yaklaşırım. O bana bir arşın yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. O bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak gelirim. Kim Allah'a kavuşmayı arzu ederse Allah da o kimseye kavuşmayı arzu eder. Kim de Allah'a kavuşmaktan hoşlanmazsa Allah da o kimseye kavuşmaktan hoşlanmaz. Rabbimiz Tebareke ve Teala her gece gecenin son üçte biri kaldığında dünya semasına iner, rahmet nazarıyla bakar ve şöyle buyurur. Bana dua eden yok mu? Duasını kabul edeyim. Benden isteyen yok mu? Ona dilediğini vereyim. Benden mağfiret isteyen yok mu? Onu bağışlayayım. Nebi Aleyhisselam, ey Muaz bin Cebel diye seslendi. Muaz, sen Allah'ın kulları üzerindeki hakkının ne olduğunu biliyor musun? Muaz, Allah ve Resulü daha iyi bilir dedi. Resulullah, Allah'ın kulları üzerindeki hakkı, kulların ona kulluk ve ibadet etmeleri, hiçbir şeyi ona ortak koşmamalarıdır. Sonra Hazreti Peygamber, ey Muaz bin Cebel diye seslendi yine. Muaz, buyur ey Allah'ın Resulü, emrine amadeyim diyerek cevabını yineledi.
Resulullah, peki kulların Allah üzerindeki hakkının ne olduğunu biliyor musun? Diye sordu. Muaz, Allah ve Resulü daha iyi bilir diyerek cevap verdi. Resulullah, Allah'a kulluk etmesi ve ona ortak koşmaması halinde, kulunu azap etmemesi ve onu cennete koymasıdır. Resulullah ayakları şişinceye kadar namaz kıldı. Denildi ki, Ya Resulallah, senin geçmiş ve sonraki günahların affedildiği halde neden bu kadar ibadet ediyorsun? Resulullah şöyle buyurdu: Şükreden bir kul olmayayım mı? Allah Teala şöyle buyurdu: Ey Ademoğlu! Her durumda kendini bana kulluğa ada ki, gönlünü zenginlikle doldurup ihtiyacını gidereyim. Allah bir kulunu sevdiği zaman Cebrail'e, o kimseyi sen de sev der. Cebrail de gök ehline nida ederek, Allah filan kimseyi sevmiştir, onu siz de sevin diye nida eder. Allah o kimseyi yerdeki ve gökteki bütün mahlukata sevdirir. Allahü Teala buyurdu ki, ben salih kullarım için cennette hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir insanın hayal edemeyeceği bir takım nimetler hazırladım.
Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.